13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim kampanyasına bireysel olarak bağışlarımızı yapacağız. Kadınlarımızla, gençlerimizle sokakları arşınlıyoruz Nilüfer'de. Herkes kendi bölgesinde çalışacak ve o büyük gün 14 Mayıs'ta da sandıklara namusumuz, şerefimiz gibi sahip çıkacağız. Bu ceberrut iktidarı, bu pespayeye dönmüş AKP iktidarını Türkiye'nin başından hep birlikte def edeceğiz değerli dostlar. Şimdi Şebnem Başkanım da burada, kadın kolları. Gençlik Kolları Başkanım Ata da burada. Ekipleriyle beraber, yine Millet İttifakı'nın paydaşlarıyla beraber çok yoğun bir şekilde saha çalışmalarımız var değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz, paylaşıyoruz sosyal medya hesaplarımız üzerinden. Üzüldüğümüz bir nokta var. <clears throat> Karşılaştığımız bir eleştiri. Genel Başkanınız Millet İttifakı terör örgütüyle işbirliği yapıyor. Hadi oradan! Bunu kim söylüyorsa hadi oradan! Terörle işbirliği yapan siyasi bir güç arıyorsanız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hakimini, savcısını duruşma salonundan çıkartıp otobüslerle Habur'a gönderenlere bakacaksınız. Terörle işbirliği yapan bir hükümet iktidar istiyorsanız Oslo'daki görüşmeleri yapanlara bakacaksınız. Dolmabahçe Sarayı'na bakacaksınız. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'na terörist başının kardeşini canlı yayınlara çıkartanlara bakacaksınız. Teröristlerle işbirliği yapan istiyorsanız Bölücübaşı Abdullah Öcalan'ın mektubunu Diyarbakır Meydanı'nda okutanlara bakacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu felsefesidir. Herkes haddini bilsin. Saray haddini bilsin. AKP haddini bilsin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın hiçbir terör örgütüyle işi olmaz, olmamıştır da. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepimiz çok heyecanlıyız. Sahada başaracağız, sandıklarda başaracağız. Bu ceberrut iktidarı 14 Mayıs gecesi hep birlikte göndereceğiz. Sağ olun, var olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemek için devletin imkanlarıyla değil, bizlerin gönlünden koptuğu şekilde ve milletin iradesiyle burada birlikte desteklemek için bir araya geldik.
Gönüllerinize sağlık, yüreklerinize sağlık. Evet, Sayın Başkan'ın, ilçe başkanımızın söylediği gibi bu ceberut iktidardan kurtulmanın çok az bir zamanı kaldı. 14 Mayıs'ta sandıklara da sahip çıkarak bu süreci en kısa zamanda atlatacağız ve 15'inde yine baharın gelişini hep beraber kutlayacağız.
Ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına gireceğiz. İkinci yüzyıla girerken bu cumhuriyeti bize emanet eden Büyük Atatürk ve onun arkadaşları, bütün şehitlerimiz, gazilerimize ve gelecek için çocuklarımıza borcumuz var. Onlar bu cumhuriyeti kurarken bize bu özgür, bu güzel yaşanabilir ülkeyi, bu haklara sahip olduğumuz, birey olduğumuz, insan olarak kabul edildiğimiz ülkeyi bırakırken çok şey feda ettiler. Canlarını feda ettiler. Ayaklarından çarıklarını çıkarıp bağışladılar. Evlatlarını verdiler ve sadece biz daha huzurlu, daha özgür yaşayalım diye. Geldiğimiz yüzyılın neticesinde son yıllarını Cumhuriyet'in, evet Cumhuriyet'in zarar gördüğü, kazanımlarının geri gittiği bir süreç yaşadık. Ama 100. yılında hem atamıza, hem atalarımıza, hem geleceğimize, hem çocuklarımıza borcumuz var. O borç bu cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak. O borç bu cumhuriyeti ilelebet yaşatmak. O borç bu cumhuriyete adaleti getirmek. O borç çiftçiyi milletin efendisi yapmak. O borç gençlerin huzurlu bir şekilde bu ülkede yaşamasını istemesini sağlamak. O borç çocuklarımızın okula aç gitmemesini sağlamak. O borç kadınların sahip olduğu hakların sürmesini ve daha da ileri taşınmasını sağlamaktır. Bu yüzden bugün bizim yapacaklarımız veya yaptıklarımız yapılanların yanında hiçbir şey. Sadece evet emeklerimizi veriyoruz. Hepinizin emeğine sağlık. Maddi olarak katkıda bulunuyoruz. Herkes cebinden, kesesinden, maaşından harcıyor, biliyoruz. Ama bunu seve seve yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ben her kademede, her türlü fedakarlığı yapan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Partilere verilen paralar biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı kampanyasında kullanılamıyor. O yüzden herkes Gücü ölçüsünde katkıda bulundu, bulunmaya devam ediyor. Bunu yaygınlaştıracağız. Hepinizin yüreğine sağlık, hepinizin emeğine sağlık. Baharın geldiği günlerde hep birlikte coşkuyla kutlamak dileğiyle saygı.
Önümüzdeki 14 Mayıs'ta seçim var diyoruz ama adını doğru koymak lazım. Bu ne Cumhurbaşkanlığı seçimi ne milletvekili seçimi. Aslında bir referandumla karşı karşıyayız. Seçmen karar verecek. Tek adamın Türkiye'yi bugün getirdiği ekonomik kriz, siyasal kriz, depremde insanlara herhangi bir şekilde müdahale edememe durumuna devam edeceğiz. Yoksa buradaki her yurttaşın kendini mecliste, Cumhurbaşkanlığında temsil ediyor diye algılayacağı gerçekten güçlendirilmiş bir parlamenter sisteme geçiş mi yapacağız? O nedenle bunu klasik bir seçim olmaktan çıkartıp bir referandum olarak toplumla paylaşmamız lazım. Bugün Türkiye'de eğer çocuklar gerçekten yatağa aç giriyorlarsa, bugün Türkiye'de kadınlar bir erkeğe muhtaç olarak yaşamlarını sürdürmek zorunda kalıyorlarsa buna hep birlikte karşı durmamız lazım. Bakın biz bundan önceki seçimlerde sahalara çıktığımızda derin yoksulluktan söz etmek gereğini duymazdık. Bugün ülkede çok geniş bir kesim derin yoksullukla boğuşuyor. Ülkedeki çocukların %60'ından fazlası doğru düzgün beslenemiyor. Ülkede yoksul ve yoksun diye adlandırılan kesim %40'ları aşmış durumda. 20-34 yaş grubundaki gençlerimizin %38'i ne çalışıyorlar ne okuyorlar. Bunlara ev genci deniyor. Ve bütün Avrupa ülkeleri arasında Türkiye açık ara önde. Hep soğan örnek veriliyor, TOGG'la karşılaştırılıyor. Tabii aç TOGG'dan anlamadığı gibi TOGG'u kullananlar da o sofralarında soğan bulmak için bir para sıkıntısı yaşamadıklarından toplumun geniş kesimlerinin ne durumda olduğunun farkında değiller. O zaman yapmamız gereken şey çok açık. İki tane hedefe odaklanacağız. İlk olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok yüksek bir oyla seçtirerek önümüzdeki kısa süre içerisinde Türkiye'yi nefes alacağı güçlendirilmiş bir parlamenter sisteme doğru yola çıkaracağız. İkincisi, meclise 360'ın üstünde milletvekilliği göndererek artık hep birlikte rahat nefes alabileceğimiz o güçlendirilmiş parlamenter sistemin yolunu hep birlikte açacağız. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada düzenlediği kampanya çok değerli. Çünkü karşımızda propaganda yapanlar yalnızca devletin uçaklarını, araçlarını kullanmıyorlar. Aynı zamanda bütün olanaklarını kullanarak toplumla buluşuyorlar. Bizlerse yalnızca kendi olanaklarımızla toplumla buluşarak bir kampanya yürütmeye çalışıyoruz.
Bu bağlamda birazdan Kemal Kılıçdaroğlu'na bireysel desteklerimizi sunarken aynı zamanda bu ülkede aydınlık yarınlarında yolunu aydınlatıyor olacağız. Sana söz, bu ülkeye hep birlikte aydınlığı getireceğiz. Sana söz, bu ülkeye hep birlikte baharı getireceğiz. Hepinize
Ve 14 Mayıs akşamı inşallah ilk müjdeli haber Bursa'dan Ankara'ya ulaşsın. Sandıklarda rekor kıralım inşallah. Cumhuriyet Halk Partisi listeleri bu seçimlerde rekor kırsın. En büyük rekoru da Bursa kırsın inşallah diyorum. Şu an ülkemizde işler maalesef normal değil, yolunda gitmiyor. Ekonominin geldiği nokta, dış politikada izlenen yanlışlıklar, iç politika, her alanda yanlışlıklar var. Sebep? Ehliyetsiz ve liyakatsiz kadrolar. Ehliyetsiz ve liyakatsiz kadroların işte getirdiği sonuç bu ve bunun faturasını 85 milyon vatandaşımız ödemek zorunda değil. Bugün burada bu bilinçle toplanan ve ülkemizin geleceği için burada yürekleri çarpan sizlerle birlikte inşallah bu sürece son vereceğiz. Ve bunun mücadelesini seçim gününe kadar hiç yorulmadan 20 gün, 25 gün zaten uyumasak da olur. Çalışacağız ve başaracağız. Ben özellikle hanımefendilere seslenmek istiyorum. Kadınlar değer, değil mi? Kadın değer katar, kadınlar değer çünkü. Gençlerimiz, sevgili gençlerimiz, sizler geleceğimizsiniz. İşte geleceğine sahip çık sloganı burada. Biz gençlere sahip çıkacağız. Milletimiz bize sahip çıkacak ve Bursa'dan Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer, İnegöl, İznik, Yenişehir, Orhan Gazi, Mudanya, Gemlik, Orhaneli, Büyükorhan, Keles, Harmancık, Kemalpaşa, Karacabey ve tabii ki Nilüfer ve bütün Bursa 14 Mayıs'ta sandıklara sahip çıkacak ve sana söz Türkiye'de.
4 yıl Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyeliği yaptım. Ve şu an ekranda şeylerde, billboardlarda görüyorsunuz. Tamamen Sayın Erdoğan'ın fotoğraflarıyla süslenmiş. Ben size şuradan söyleyebilirim. Bildiğim için konuşuyorum. Tamamen kanunsuz. Bakın, tamamen kanunsuz işler içerisindeler. Ama örgütümüz bu kampanyayı başlatarak onların kanunsuzca yasayı, anayasayı liderlerinden başlayarak ta tabana kadar Bu ülkeye yansıtıyorlar. Cumhurbaşkanı kendisi diyor ki işine geldiğinde anayasayı tanıyorum, işine geldiğinde ben tanımıyorum diyor. Bugün örgütleriyle aynı hareketi yapıyor. Bakın teşkilatları tamamen Cumhurbaşkanı resmiyle. Bu kesinlikle Büyükşehir Meclis Üyesi olarak söylüyorum. Bu Alinur Aktaş'ın tamamen beceriksizliği bu halka getirip dayatarak Cumhurbaşkanı resmini koyarak bana göre Bursa'ya ve Türkiye'ye ihanet etmektedir. Çünkü eşit mücadele etmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, 2018 milletvekili adaylığımda da söyledim. Dedim ki ekonomik kriz geliyor. O zaman dedik ki dolar 10 lira olacak dedik. Bugün dolar 20 lira. O gün söyledik. Soğanı, patates o gün de vardı. İnanın arkadaşlar, o gün belki inandıramadık ama şuna inanabilirsiniz ki bu kez şapka düştü, kel gözüktü diyebiliriz arkadaşlar.